Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Barış Alper Yılmaz için West Ham harekatı. Galatasaray'dan 29 milyon sterlin şartı. Galatasaray'da bu sezonun yıldızlarından biri haline gelen Barış Alper Yılmaz'a Premier Lig ekibi West Ham United talip oldu. İngiliz kulübü sezon sonunda milli oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transfere yeşil ışık yakmak için net bir şart sundu. 29 milyon sterlin. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Premier Lig'de bu sezon beklentilerin oldukça altında kalan ve 15. sıraya kadar gerileyen West Ham United yaz transfer döneminde kadrosunu güçlendirmeye kararlı. Teknik direktör Graham Potter yönetimindeki ekip sezonun son maçında Ipswich Town ile karşılaşacak. Ancak kulislerde konuşulanlara göre gözler çoktan yeni sezona çevrilmiş durumda. Barış Alper Yılmaz için daha önce Galatasaray'a resmi bir teklif sunan West Ham'ın bu teklifi reddedildi. Ancak İngilizler Galatasaray yönetiminin oyuncunun bonservis bedelini belirlediği yeni bir toplantı gerçekleştirdiğini öğrendi. Türk basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar 25 yaşındaki milli yıldız için yaklaşık 29 milyon sterlinlik bir bedel belirledi. Bu rakamın ödenmesi halinde transfer için onay verilecek. Galatasaray cephesi transfer konusunda kontrolün tamamen ellerinde olduğunu düşünüyor. Çünkü Barış Alper kulüpteki konumundan ve taraftarla kurduğu bağdan son derece memnun. Oyuncunun önceliği Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda bir adım atmak olacak. Sarı kırmızılı forma altında gösterdiği performansla adeta parlayan Barış Alper, bu sezon hücum hattında büyük bir yükü sırtladı. Sadece sağ ve sol kanatta değil, merkezde de görev alarak Okan Buruk'un vazgeçilmezi haline geldi. Hem fiziksel gücü hem de bitiriciliğiyle dikkat çeken oyuncu, Avrupa kulüplerinin de radarına girmeyi başardı. West Ham cephesi ise yeni sezonda kadrosunda ciddi değişikliklere gitmeye hazırlanıyor. Özellikle Mohamed Kudus'un takımdan ayrılabileceği yönünde yoğun spekülasyonlar var. Ganalı oyuncu takıma katıldığından bu yana gösterdiği performansla büyük kulüplerin dikkatini çekti ve yüksek bir bonservis bedeliyle takımdan ayrılması ihtimali güçlü bir senaryo olarak öne çıkıyor. Bununla birlikte takımın bir diğer önemli ismi olan Crysencio Summerville'in sakatlık problemleri nedeniyle sezon boyunca forma şansı bulamaması hücum hattında yaşanan sıkıntıları daha da derinleştirdi.
Tüm bu eksikler düşünüldüğünde Barış Alper gibi çok yönlü bir oyuncu West Ham için adeta biçilmiş kaftan olabilir. Jarrod Bowen'ın tek başına hücum hattını taşıdığı bu sezonda West Ham'ın acilen alternatif isimlere ihtiyacı var. Barış Alper'in Galatasaray'da gösterdiği skor katkısı ve mücadele gücü İngiliz temsilcisinin bu boşluğu doldurmasına yardımcı olabilir. Ancak Galatasaray tarafı bu transferde aceleci davranmıyor. Başkan Dursun Özbek ve teknik heyet, oyuncunun Avrupa'dan ilgi görmesini memnuniyetle karşılasa da belirlenen bonservis rakamının altına kesinlikle inmeye niyetli değil. Ayrıca takımın Avrupa hedefleri doğrultusunda Barış Alper'in kadroda kalması da ciddi şekilde değerlendiriliyor. Transfer süreci önümüzdeki haftalarda daha da netlik kazanacak. West Ham teklifini 29 milyon sterlin seviyesine çıkarırsa Barış Alper Yılmaz için yeni bir macera başlayabilir. Ancak o zamana kadar Galatasaray taraftarları milli oyuncularının sarı kırmızı forma altında yeni zaferler yaşamasını umut etmeye devam edecek. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Avrupa transfer piyasasında ses getirecek bir hamleye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar, İspanya La Liga ekiplerinden Athletic Bilbao'da forma giyen genç yıldız Nico Williams'ı transfer listesinin üst sıralarına aldı. Kulüp kaynaklarına göre Galatasaray yönetimi 2024 yaz transfer döneminde önemli yatırımlar yapmayı planlıyor ve bu kapsamda Nico Williams için kesenin ağzını açmaya hazır. İspanyol kanat oyuncusunun performansı sarı kırmızılıların dikkatini çekmiş durumda. Henüz resmi bir temas olmasa da The Athletic'in geçtiği habere göre Galatasaray 21 yaşındaki yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için sözleşmesindeki serbest kalma maddesini ödemeye sıcak bakıyor. Galatasaray yönetimi hücum hattına yeni bir soluk getirmek amacıyla çalışmalara şimdiden başladı. Nico Williams'ın özellikle kanat bölgesinde yaratıcı oyunu ve yüksek enerjisi, teknik direktör Okan Buruk'un planlarına tam anlamıyla uyuyor. Galatasaray'ın bu transferde yalnız olmadığı da net. Premier Lig'den birçok kulübünde Nico Williams için devrede olduğu ifade ediliyor. İngiliz basınına göre birkaç Premier Lig kulübü de oyuncunun serbest kalma maddesini ödemeye hazır durumda. Bu durum transfer yarışını daha da kızıştırıyor. Ancak Galatasaray son yıllarda yaptığı sürpriz transferlerle Avrupa'daki rakiplerine meydan okuyabilecek kapasitede olduğunu defalarca gösterdi. İspanyol oyuncu geçtiğimiz transfer döneminde de Athletic Bilbao'dan ayrılmanın eşiğine gelmişti. Ancak son anda takımda kalmaya karar verdi. Ancak bu yaz işlerin değişebileceği konuşuluyor. Nico Williams'ın gelişimi ve performansı onu Avrupa'nın dört bir yanında transfer listelerinin üst sıralarına taşıdı.
Galatasaray da bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Sarı Kırmızılılar özellikle hücum hattında kanat oyuncularından beklenen verimi alamadığı için bu bölgeye ciddi bir takviye planlıyor. Performansı düşüşte olan bazı isimlerin yerine enerjik ve skorer bir oyuncunun alınması gerektiği kulüp içinde yüksek sesle dile getiriliyor. Nico Williams, yaşı, potansiyeli ve oyun tarzıyla Galatasaray'ın bu ihtiyacına birebir karşılık verebilecek bir profil çiziyor. Galatasaray yönetimi, transfer için gerekli ekonomik kaynakları oluşturmak adına şimdiden çalışmalarına başladı. Oyuncunun serbest kalma bedelini ödemek kolay olmasa da, yönetim bu transferin hem sportif başarı hem de kulübün marka değeri açısından önemli bir adım olacağı görüşünde. Taraftarın da böyle büyük bir transfer hamlesine son derece olumlu yaklaşacağı tahmin ediliyor. Şu an için resmi bir anlaşma ya da açıklama yapılmış değil. Ancak önümüzdeki haftalarda bu transferle ilgili gelişmelerin hız kazanması bekleniyor. Nico Williams, Galatasaray formasıyla Nef Stadyumunda taraftarın önüne çıkar mı bilinmez ama bu ismin gündeme gelmesi bile camiada heyecan yaratmış durumda. Peki, sarı kırmızılı taraftarlar, sizce Nico Williams bu takım için doğru hamle olur mu? Transfer dönemi yaklaşıyor, sürprizlere hazır olun. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.